cashpara T R ekranlarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlere yeni bir airdrop tanıtımım var. Ee, I B A X projesi beş bin, daha doğrusu beş milyon I B A X vereceğini söylüyor. Ee, siteye girdiğimizde size davet linki atacağım zaten. Ee, Twitter'ımızı bağlamamızı söylüyor. Ben cashpara T R olarak bağlandım şu anda. Ee, burada bize verdi. Şu anda ben yedi bin sekiz yüz puan yaptım. Ee, bize verdiği ilk zaten I B A X Network'ünü e, takip etmemizi istiyor. Takip ettiğimizde de iki bin puan veriyor. Daha sonra işte burada retweet görevlerimiz falan var. Bunların her birine bastığımızda iki yüz ile altı yüz arasında e, puan veriyor bize. Biz şu anda e, üçüncü sayfada kaldım ben. Biraz baktım hani veriyor mu vermiyor mu puanları diye. Şu anda veriyor. Örneğin burada bir görev var. E, beş yüz puan vereceğini söylüyor. Retweet'e basıyoruz. Açılan pencerede retweet yazıyor. Sonra bu sayfayı kapatıyoruz ve finish it bastığımızda biraz bekletiyor tabi. Finish et diyor ve o iki yüz puanı verdiğini görüyoruz. Daha doğrusu bundan beş yüz puan alacaktık. Gördüğünüz gibi puanımız sekiz bin üç yüze geldi. Ee, ben size buradan e, detaylarını anlatayım. Bize burada dediği e, beş milyon e, I B X C airdrop'undan bahsediyor. bir Şubat iki bin yirmi iki gününde altmış gün sonra e, sona eriyor diyor. E, daha önceden başladı. Ben biraz geç e, fark ettim. Toplam ödül beş milyon I B X C. Kazanan sayısı e, bin kişi. bin kişiyle sınırlı bu. I B A X gelecekteki Metaverse'nin temel temeli olacak benzersiz bir Metaverse N F T madenciliği sistemine sahip bir hizmet olarak blockchain altyapısında vardır diyor. Şimdi ve bir Şubat iki bin yirmi iki arasında testnetimizin airdrop'unu duyurmaktan gurur duyuyoruz diyor. I B X C'de toplam beş milyon e, katılımcılara airdrop olarak gönderilecek diyor. Yani bize toplamda beş milyon e, I B C X'i, I B X C'yi daha doğrusu e, dağıtacaklarından bahsediyorlar burada. I B A X ana ağı madeni para olarak görünüyor. E, A grubuna bir buçuk milyon I B X C, B grubuna da üç buçuk milyon I B X C. Şimdi e, A grubuna nasıl katılacağımızdan bahsedeyim ben size. Burada gösteriyor. En yüksek puana sahip ilk bin kişi beş yüz I B X C alacak. binden sonraki üç yüz bin I B X C'yi eşit olarak bölüşülecek. Rastgele seçilecek yedi şanslı katılımcı kırk beş bin puanı aşan yüz bin I B X C alacak.
Birinci I B A X'ı Twitter'da takip edin, iki bin puan alın. Ee, I B A X'ı Telegram, Telegram grubunda şey yapın, e, takip edin, bin puan alın. I B A X'ı Discord kanalında takip edin, bin puan alın. YouTube kanalında I B A X'a abone olun, bin puan alın. Bu çok yakında diyor, e, şu anda açık değil. Twitter'ımızdaki airdrop görevlerine retweet edin. Beğenin ve en az üç arkadaşlarınızı etiketleyin. Her seferinde artı iki yüz puan alın diyor. Ee, kazananlar ana ağ yayına girdikten sonra başarıyla kullanılan I B X C'nin yüzde onunu alacak ve geri kalan ana ağ yayınına girdikten sonra altı ay içinde otomatik olarak açılacak ve madencilikte hızlandırılabilir diyor. Burası bizi, e, pek şu anda alakadar etmiyor ama yani sonuç itibariyle bize buradan, e, I B X'lerin geleceklerini söylüyor. Zaten dediği gibi en başta da en yüksek puana sahip bin kişiye beş yüz verecekmiş. E, biz o bin kişinin içerisine giremezsek de binden sonraki, e, havuzda yani üç yüz bin I B X'i bize eşit olarak bölüştürebilirler. Bu yedi şanslı, şansınızı denemekte fayda var. Rastgele seçilecek yedi şanslı diyor. Onunla da kırk beş bin puanı aşanlar ama. kırk beş puanı aşan, e, kişilerin arasında yedi şanslı kişiye de yüz bin, e, I B X C verilecekmiş. Arkadaşlar, e, airdrop bu şekilde. Görev yapma mantığını da, e, az çok anlattım. Son olarak şurada, e, redeem kısmında, e, wallet al-, oluşturun diyor. Kendi, e, cüzdanını oluşturmanızı istiyor. Altta da zaten YouTube, e, videosunu koymuşlar. E, nasıl oluşturacağınızı burada anlatıyor. Buraya cüzdan adresinizi yapıştırdığınızda böyle bendeki gibi görünür sizde de. E, hepinize katılmanızı tavsiye ederim. Sonuçta taş atıp da kolumuzun yorulmayacağı bir proje. E, gelecekte vaat ettiğini düşünüyorum. Siz de kendi araştırmanızı yap-, yapıp, e, kayıt olabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar. Görüşmek üzere.